Abi uçlar aydın abi, ben ne versen dört aldım.
Tabi pazar dağıldı. Sen çıktın piyasaya. Selam aleyküm. Ne oldu pazarlığınız ne?
Abi üç bin iki yüz lira verdim. dört kuzuyu abi. dört lira diyor abi, vermiyor.
Mal onun.
Onun malını sultan abi herkes, ben de bir şey demedim zaten.
Hidayet.
Bir erkek üçü
Hadi Fehmi abi üç yüz elli
Bir erkek, üçü gancı.
Oldu mu Hidayet abi?
Oldu mu?
Siz uğraşmasana buçuğuyla yapsanıza buçuğuyla.
Buçuk mu verin mi verin mi? Bitecek anne buçukla bitecek.
sekiz yüz yetmiş beşe geldi.
Üç buçuk diyor.
Olmaz mı? Üç buçuk da mı olmaz?
Olmaz ya.
E o zaman abi hayırlı müşteri.
Üç buçuk, dört. Üç tane mal mı dört mü?
İyi para verildi. Şş, iyi para verildi.
Alo.
Ben dört liraya aldım abi.
Ulan ya sen de almış biz beşe mi alalım yani?
beşe
Beşe almış olduğunu düşün, beşe mi alalım?
on beş gün bak.
Allah Allah.
Aldığımız fiyata verir ta şeyin.
Tut abi, hayır gördü hadi tut. Hidayet abi tut. Yok para verme, abi üç buçuğa verdin mi? İyi adam sonra hayırlı müşteri abi. Murat abi ne deme üç buçuk.
Sen pazarı bir daha dolaş.
Tamam dolan abi. Az daha var benim zamanıma.
Var var mı? <laughs> Olan koca yörük. Hadi görüşürüz.
Abi üç buçuk lira kabul. Helal üç buçuk lira.
Tam sol yap. Tam sol yap. elli lira almıyorum. Başka niye dedim?
Pazar dağıldı.
Topla. Gel. Gel.
Selam aleyküm.
Selam diyorum.
Lan senin gözler aynı benimki gibi çakır ala.
Gerek öyle oldu.
Gerek öyle olduğundan mı? Selam aleyküm de bakan.
İyi olur.
Bir selam ver bakan. Dayı koca yörük.
Sen ne yapıyorsun?
Adam olacak. Çocuk babasının yanında olur, anasının yanında değil. İşte böyle olacak. Torun mu?
Vay koca bak. Damızlık yaptıysan abi.
on iki mi bu da? on. Tamam ben iki de bakacağım. iki yüz elli şey. Hayırlı olsun. Çak.
Şehirden indim köye. Şehirden indim köye. Dayı horoz mu satıyor? Deniz horozun bu. Denizli mi? Raporu var mı? İngiliz. Ha İngiliz mi? Deniz horozu değil. Ne diyeyim buna? Ne diyeyim buna?
yüz, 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 yüz elli bin lira.
Ya deniz horozu olsa iki yüz elli üç yüz alırdık. İngiliz dedin ya. Ya şimdi İngiliz dedin mi zaten direkt değeri düştü. Bedava versen gene almazlar. Ne edeceksin İngiliz'im İngiliz'i ya? Sen deniz horozu getir bir dahakine.
Kıymetli üreticilerimiz, Korkuteli Belediyesi Canlı Hayvan Pazarı olarak küçükbaş ve büyükbaş yem satışlarımız devam etmektedir. Büyükbaş sığır süt yemi iki yüz doksan lira. Büyükbaş sığır besi yemi üç yüz on beş lira. Küçükbaş kuzu yemi üç yüz otuz lira. Küçükbaş tavuk besi yemi iki yüz yetmiş lira olmak şartıyla satış yolunda kredi kartı ödemesi geçerlidir. Yem almak isteyen
Pazarlık dur başlamadı dur. Fiyat söyle. Ha erkek. Ha ona mı parmaklap dur o? Alttan elini atıp duruyor. Ben de değil. Ne aray bu değil. Yok mu erkek? Baskül var orada.
Oğlum ne var ne?
İyi abi. Hoş geldin. Ne var ne? Ne ettin? Bir şey mi getirdin? Gezmeye mi geldin?
Gezmeye geldim.
İlla koklayacaksın.
Aynen.
Kolay gelsin.
Nasıl pazarda mal yok ya.
Baskül mü gitti? Baskül mü? Ha ayak. Ayak gitmiş.
Biraz da bir şey verelim.
Mesut Torun, aleykümselam abi. Mesut Torun. Sağ ol Mesut abi. Mehmet Köse. Neyine bakıyor la o? Erkek mi diye bakıyor herhalde. Ha, gebe olabilir, gebeliğine bakıyor. Gebe olabilir, olmayabilir, ona bakıyor. Siz on ikiyi verin bir ya, belki verecek. on ikiyi bir verin bir. on ikiye. Kaçı on iki la? Kaçı on iki dedi? O kaçını on iki verdi? Beşine.
Beşine on iki. Bir beş merhaba koyun. Beş merhaba on iki.
on iki bin. Yani o on iki bin veriyor. Bu fazla istiyor. Bu fazla istiyor değil mi?
on verdi o.
on mu verdi?
on iki, üç dedi.
Hayırlı işler. Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz. Ne diyorsunuz?
Mal fiyatları bağlanmış biraz. Ha, koyunlar bağlandı bu hafta. Bir ara geldik sekiz ayda dokuz ayda verdim koyunları orada. Bildim, gördün ya.
E, o verilen koyun da var. Sen mal mı getirdin şimdi?
Ben mal getirmedim şu an işte.
Neye geldin?
Ben işte beş tane erkek kuzu aldım, bir tane koçu aldım orada. Koçu aldım bir tane. Mandaklarım var.
Koçu kaça aldın lan?
Damızlı koçu aldım.
Kaça aldın?
dört bin liraya aldım.
Nereye götüreceksin?
Elmalı'ya götürdüm.
Daha sizde para var, hayvana yatıracak iyi.
Damızlık aldım, koyuna katacağım. Nasip olursa koyuna.
Yüzün gülüp duruyor, koyunu ucuz al, koçu ucuz aldın herhalde. Yüzün gülüyor.
Dördü aldım. Elmalı'da yedi sekiz bin lira bu koç.
Kaç aldın?
dört liraya aldım.
Dört bin lira.
dört bin liraya aldım bu koçu.
Sürüye kaçacaksın.
Şuraya katsam koyunları yürüşüyorsun, yürüşüyor yani.
Ya benim köylümü görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Ya benim üreticimi görüyorsunuz değil mi? Adam koç aldım diye mutlu. Vallahi mutlu adam. İyi, memnun mu hayvancılıktan?
Memnunum, memnunum.
Ha yaşa be.
Allah bereket versin, koyundan para kazanıyorum. Ben koyundan gördüm parayı. Başka bir şeyde hiç para görmedim ben yani.
Kaç koyun var?
Var, kırk kadar var.
kırk tane. E kırk koyundan ne kazanıyorsun?
Allah razı olsun. Allah bereket versin işte yine elli, altmış, yetmiş milyon lira para alıyorum yani yazın. Nisan Mayıs ayında.
elli koyundan kaç kuzu alıyorsun?
elli koyundan altmış beş yetmiş bin lira çıkıyor.
altmış beş kuzu alıyorum.
Bir buçuktan satıyorum aşağı yukarı.
Birer buçuktan sattın.
yetmiş beş seksen milyon lira para kalıyor.
seksen bin lira para aldın senede. Çok güzel. Bu sene kışa yiyecek kırk koyuna ne aldın?
Var, var. E, altı ton mısır silajı aldım.
Ne aldın?
dokuz milyar lira.
altı ton on iki bin lira, evet.
Mısır silajı aldım işte. Arpa aldım iki ton.
iki ton. on iki bin de o yirmi dört bin.
on iki bin lira işte. E, saman aldım.
Ne kadar?
beş bin liralık çuvalların içinde.
yirmi iki yirmi sekiz. O, he.
seksen çuval işte öyle aldım yani. altmış altmış milyon lira.
beş bin lira şey aldım. Zaman aldım işte.
otuz iki.
İşte öyle malları çıkarttım.
otuz iki bin. Şu ana kadar yeme ayırdı.
Malı çıkardım. Hepsini koydum yani.
Peki Şubat'ta Mart'ta biter bu yegi biter.
Şöyle besleyeceğim bunu. İşte Mart'a kadar gideceğim yani. Şimdi birinci ayda içeri alacağım. İçeri koyun beş şey alacağım. Yani kar yağdığında üç, üç ay Nisan'a kadar içeri yiyip içeri yedireceğim yani.
Tamam. Çok güzel. Çok güzel. elli altmış bin lirasını yedireceğiz yani seneye kadar.
Otla
Hanımınla beraber mi yapıyorsun bu işi?
beraber yapıyorum.
İki kişi.
Üç tane çocuğum var.
Başka bir iş yapıyor musun?
Başka bir iş yaptım yok. İşte bu malı işini yapıyorum. Bazen işte böyle alıp satıyorum orada.
Yani karı koca sabahtan akşama kadar sen bununla uğraşıyorsun on iki ay boyunca.
Akşama kadar böyle bakıyorum böyle. Bir de böyle alıp satıyorum burada. Otuz kırk mal satıyorum. Alıp alıp satıyorum yani.
Alıp sattığın için zaten para kazanıyorsun.
on beş on beş yirmi milyarda öyle kazanıyorum orada.
Yoksa tamam alıp sattığından kazanıyorsun.
Orada saman yemi çıkarıyorum, kuzu ellemiyorum. Kuzu yok ellemiyorum.
Ha tamam ama bak alıp sattığından para kazanıyorsun.
Paket yapıyorum yirmi yirmi.
Ürettiğin için değil. Ürettiğin için zaten hanım karı koca siz bir yerde çalışsanız zaten yüz elli bin lira senelik para alacaksınız. iki yüz bin lira maaş alacaksınız lay.
Aynen, aynen işte öyle yani. Aynen.
Sizin işçilik boşa gitti ya.
Aynen öyle oldu işte ama ne yapalım işte bir hastalık bu iş bırakamıyoruz abi ya.
Hastalık.
Hastalık, koyun hastalık var. Bizi bırakamıyoruz yani. yedi yaşından beri yapıyorum bu koyun işini. yedi yaşından beri.
Yok senin kurtuluşun yok. Sen mezara, mezarda kurtulursun.
Benim kurtulduğum yok. Aynen benim bir doktorum var. İzmir'de profesör doktor. Kesinlikle bırakma diyor bu koyun işini bana. Ne oldu bırakırsam dedim ben. on beş günde toprağa girersen görürsün diyor. on beş günde en fazla.
Yaşa be.
Vallahi benim İzmir profesör doktorum var. O abartı bana bırakma koyunu diyor. Bırak çalışsın diyor.
Osman Gül, Gülşah Şekerli. İnşallah yanılırım ama demiş.
Bırakmasın koyun. Herkes bırakmasın bu damızı.
Bak ne diyor biri.
Bırakmasın kimse.
Koy Elmalı dayı diyor. İnşallah yanılırım diyor. Ama o koç problemli gördüm diyor. Bir daha tut kamerayı diyor.
Bunu ben damızlık aldım bir abimizden. dört bin liraya.
Neyi problemli? Gözü mözü mü? Hasta mı?
Hiçbir şeysi yok. Çok güzel. Dünden beri yiyip dur. Yonca koydum ben de bir şey bir çubuğ şey paket yedi bak orada. Çok güzel.
Yok ula abi bir şey yoktu ya.
Çok güzel de koyuna bindi. Orada gördüm.
Bilal Delen.
Yani koyunu gördüm orada.
Koyuna bindi.
Bindi koyuna orada koyun yani. Gel şey yani.
Açtı.
Açtık yani.
Açma parası aldın mı?
Açma parası almadım adam.
Niye? Hak, hak alman lazım.
Bağışladım adam. Almam lazım almadım hakkı yani. Bağışladım. Bağışladım yani.
Abi hak alması lazım değil mi şimdi bindiyse?
Almadım ya. Hak almadım yani.
Hak alması lazım. Başka türlü olmaz. Amca sen nereden geldin?
Ben Antalya'dan geldim.
Mal mı aldın?
Almadım.
Almaya mı geldin?
Öyle geldiler.
Kokaladın.
Evet.
Hayvancılık var mı?
Var var.
Ha belli zaten. Hastalık, hastalık.
Hastalık varlık belli zaten.
Bu da hastalık, bu da.
Zaten gözlerinden belli amca bu. Bak, bak bak gözlerinden belli.
Belli. O da hasta, hayvancılık.
Hala hayvan hastalığı hala.
Hepsi, hepinizi ben sizin toplayacağım.
Hasta.
Hepinizi bu hastaları doktora götüreceğim tedaviye.
Bu hasta. Vallahi işte bu hastalık.
Bu bağımlılıktan kurt...
Hastalık.
He?
O zaman olur işte.
Bu bağımlılıktan kurtulmamız lazım.
Tabii tabii. Tabii o zaman kurtulmamız lazım.
Gidelim mi la doktora?
Gidelim. Kimse damızlık koyununu satmasın. İki, iki yıl sonra bir koyun on milyar, on milyar olacak koyunlar.
İki yıl adam mı kaldı?
İki yıla kadar bile dayansın, ölmesin yani. Bir, bir koyun on milyar olacak.
<laughs> Kesinlikle olacak.
Kimse koyununu satmasın damızlık. Kimse koyununu satmasın damızlık koyununu. Kimse satmasın.
Kesinlikle olacak.
Senden sesleniyorum ben.
Artık
Yani bütün herkese, Türkiye'ye sesleniyorum.
artık e, uca geldik. Top ha, bitti.
Herkes kesile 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 bitti yani bu şeyler. Kimse koyununu malını satmasın. İki sene sonra bir tane koyun on milyar lira olacak. Kimse o zaman koyun alamayacak. on milyar lira koyun, bir koyun olacak on milyar lira. Kimse malını satmasın.
Mal esilmesi var mı köyde sayıda?
Koyun. Çok eksilme var. Şu an aşağı yukarı on beş sürü vardı. Satılı satılı üç sürü kaldı. on iki sürü gitti kesildi. Hep İzmir, e, Ant şeye, e, Antalya, İzmir, e, Adana, Afyon tarafı hep gitti kesildi mallar. on iki sürü mal gitti. Hep üç yüz koyun, dört yüz koyun gitti.
Sürünün yerine sürü almadılar mı?
Hepsi gitti, sürü sürü gitti koyunlar.
Alan olmadı mı yerine?
Al, yok alan onlar. Hepsi şey kaldı yani. on iki.
Ne yapacak? Dolara mı yatırıyor parayı?
Bilmiyorum işte ama dolara yatırdılar ama şey ettiler yani parayı bir şekilde şey ettiler. Herkes yani şey etti, koyunu verdi yani. bin liraya, bin iki yüz liraya hep koyunlar satıldı. İnek gibi koyunlar bin liraya, bin iki yüz liraya gitti koyunlar.
Ya biz bunu iki yıldır bağırıyoruz. Küçük başta durum kötü.
Evet.
Ee, bu işe bir çözüm, bir çözüm ama e, koyun aramak için, kuzu bulabilmek için iki yıl sonra arabaya bindiğimizde iki yüz kilometre gitmemiz lazım bir kuzu almaya.
Evet. Satılması, kesilmez. Aynen. Aynen öyle işte bir alınmayacak bir hale geleceğiz yani. İki yıl sonra bir kuzu koyun bir alınmayacak. Herkese sesleniyorum Türkiye'ye, kimse damızlık koyununu satmasın. İki yıl sonra koyunun bir şeyini bulamayacağız yani. Bir kamrasının şeyini bulamayacağız. Kalmaz işte koyun da bulamayacağız yani. on milyar olacak iki yıl sonra bir koyun alamayacağız. on beş milyar olacak. Kim, kimse malını satmasın.
İthal getiririz dayı, ithal. İthal getiririz dayı, işine bak sen, ithal, ithal.
İthal gelir işte. Başka da yani bizim burada yolda bir tek tane geldi gelecek yani.
İthal getiririz ya. Ha, İthal getiririz. Kafanı yorma sen.
Aynen öyle. İthal gelse gelecek. Yani gelmese mal işi bitirdi.
Biz ithalla çözüyoruz bazı işleri.
Çünkü çok mallar hep bütün kesildi. Büyük baş olsun, yani küçük baş olsun bayağı yani şu e, dört beş altı aydan beri bayağı malımız kesildi yani. Mal sahası bayağı bir düştü yani. elli bin malı varsa düşe düşe düştü. üç bin, dört bin, beş bine düştü bu mal. elli bin koyun yani küçük baş.
Aynen, aynen, aynen.
Bayağı bir düştü yani.
Dayı Allah yardımcımız olsun.
Allah razı olsun. Hayırlı günler, hayırlı şeyler.
Neşeni bol etsin.
Bana benim de her zaman mutluluğum var. İki oğlum bir kızım var. Onları öpüyorum, seviyorum. Koyunlarımızı diyorum gece tıngır tıngır çan boğazımda. O bana yetiyor.
Yaşa be dayı koca yörük.
Yetiyor. Neşem de yerime geldim hanıma da sarılıp yatıyorum sıcacık böyle. Ay, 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 ay.
Hele koca yörük be.
Sarılıyorum yatıyorum hanımıma. Hanımım kara gözlü kara kaşlı bir bayan. Çıtır çıtır.
Oy, aşık gibi konuşuyorsun.
Ya, yatıyorum yanında vallahi.
Yeni aşık gibi konuşuyorsun la.
Çok güzel hanımım var ben. Çıtır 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 güzel ederim ben köyde.
Türkü çeker mi la? Bir çeksene bir türkü.
Çıtır güzel yani şu an.
He?
Dostan yolda duramıyorum.
Ola koca yörük bir türkü çekiyor la.
Nuri gel yanıma.
Hayat çok zor. Çalışmak lazım. İşte ben de koyunları güdüyorum gece çıngır çıngır böyle şeyde, bozuklarda, elma bozukları, şey bozuklarda. Yani koyunu yayıyorum yani. Çok güzel.
Kar düşünceye kadar.
Helva gütü. Birinci aya kadar bizim bu bir şey yok yani. Birinci aydan sonra malımı alıyorum sılaca şeye arpaya yediriyorum. Kuzularım da başlıyor doğmaya, doğuracaklar şimdi. Nasip olursa aralığın yirmisi gibi başlayacaklar. Pıtır pıtır paralarımı alıp koyacağım kenara. Birer buçuk milyarım gelecek yani.
Senin kırk koyun var da dört yüz koyun olsa nerede güdeceksin?
dört yüz koyun, dört yüz koyun,
Yegi. He? dört yüz koyun. üç tane dört yüz koyun olsa senin güttüğün yerde güdebilir mi?
dört yüz koyun gidemem.
Her yer sera oldu. Her yer tel örgülü bahçe oldu.
Aynen her şey zaten şey oldu. Ben gidebildim.
İnsanlar tel örgüsüyle çevirdi bahçelerini.
Aynı, aynı televizyon şeyler, herkes televizyon var. Her taraf bahçe oldu bizim gibi yani.
Abi hayırlı işlerin olsun. Sağ ol.
Üretmeyeceksin kardeşim. Üretmeyeceksin. Bu kadar basit. Kim ne yerse yesin. Avrupa'dan mı getirecek? Nereden getirse getir. Üretmeyeceksin.
Niye kazanıyorsunuz da?
Zaten çok kazanıyor canım. Çok, çok, çok kazanıyor. Bir kazanıyor ama dünyaları kazanıyor.
Kazanmayın mı?
Yani çok kazanıyor işte dünyaları kazanıyor.
Memnunsun yani hayvancılıktan.
En son en son ne ne de, ne dersin koyuna?
He, çok memnunum.
O kadar az bir param var benim. Ne kadar ne dersin en son?
Ya iki lira o.
He?
İki lira.
Aşağı olmaz mı?
Olmaz. Hadi ellisini alma.
Hiç. Ulan elli lira alma alma.
Gel dur bir dur, sen ne verdin?
Değil abi ben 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 abi ben bin iki yüz elli alacağım koyunu.
Sen ne verdin? Sen kaç dedin? Hangi koyun bu?
bin iki yüz elli senin hatırın için kırmayacağım abi.
E şu koyun şu kuzu neci kuzu var ya.
Bu hamile koyunu bin iki yüz elli.
Ha. bin iki yüz elli lira bu.
Bu kapalı kutu. İçinden çıkacağım.
Ha. Yani dünyanın böyle işte.
Dayı ne diyecekler bunlar sana, üretimi bu bitirttirecekler baksana ya.
Ya bitti mi?
Adam moralini bozdun ya. Adam öfkelendi. Ne yerseniz yenge.
Ne yerlerse yesinler. Benim bak bu var, ben zepti işi yapıyorum. Kalem biber, domates, kavun, karpuz götürüyordum. Beş senedir bir kuruş para kazanmadım, krediyle borçları kapattım. Şimdi krediler de ödemiyor. Tamam bitti, kasıldım kaldım.
Koy krediler de mi ödeyemiyorum?
Ödemiyor, kazanamıyor ki ne öde? Ya otuz dönüm karpuz diktim. Fidanı tutuyor, gübresi tutuyor. yetmiş bin lira sattım on beş bin liraya. Nasıl öden, ne olur bu?
Karpuz çıkmamış o zaman verin, sen bakmamışsın tarlaya.
He, bakmadık tarlaya.
Kaç dön, otuz dönümden kaç ton karpuz aldın?
yüz tonun üzerinde karpuz vardı.
üç ton dönüm şey yüz ton.
dört beş ton bölümü.
Evet. E kazanamadın, satamadın mı?
Hayır, kim alacak adam almaya? Varıyorsun manava, karpuz almaya varıyorsun, üç lira. Köye geliyor yirmi beş kuruş veriyor adam.
Karpuzu kaçtan sattın kilosun sen toptan?
Kaçtan satacaksın? elli kuruştan sattık.
Karpuzu elli kuruştan.
He.
Ya sen gel bakalım, gel öyle. bin beş yüzü bir ver be.
Beğendin aldın beğenmedin.
Dayı bu avcı ya, bu avcı dayı ya, bu avcı ya. Vallahi avcı. Avlayacak seni.
He.
Yani yapacak bir şeyimiz yok. Çiftçi bir gün bak ben diye veren kimseye ne derse etsin. Bu şehirdeki tüketici asgari ücretle çalışan adamlar da aç. Belki her birlerinin boyundan fazla borcu var.
Aç deme ya, aç deme, aç deme, aç yok.
Borcun boyundan fazla borcu bu.
Ha borç var, aç deme, aç deme. Aç dedik mi başka yere çekiyorlar.
Bizim başkanımız marketler dolu dursun. Yok, yok olmasın memlekette. Vurdu çiftçinin boynuna vurdu.
Dayı çiftçi bir dakika, bir dakika. Dün ben Manavovası'ndaydım.
He.
Pancar ekmiş adam.
He.
Adam havalara uçuyor. bin yedi yüz lira fiyat diyor.
He.
Deli para kazandım diyor.
He. Kazanmış.
sekiz dönüm yerden
He.
seksen ton pancar vermiş. doksan, yetmiş ton.
İyi.
E para kazandı. Buğday da diyor altı yüz kilo, beş yüz elli, altı yüz kilo dönümünden buğday aldım diyor. Buğday da bu sene para kazandı diyor. Çiftçi bunu diyor bak.
Ya yeni seneye garantisi var mı? Havanın yağ, burayı oraya yağar, buraya yağmaz. Bizim orada ne verdi?
Korkuteli Belediyesi Canlı Hayvan Pazarı tesisleri olarak
Bölümünden elli kilo.
La bak ne değiller bak.
diğer satışlarımız devam etmektedir.
La alıcı bin iki yüz veriyor diyor. bin iki yüz elli vermeye alıcı da gıcık demişler.
iki yüz otuz lira.
elli daha fazla vermez değiller. Dayı kolay gelsin.
Eski üç yüz on beş lira.
Dana kimin?
Küçük baş kuzu üç yüz otuz lira.
Dana senin mi? Ne diyeyim ona?
Küçük baş tavuk yedi buçuk lira.
Ha?
üç yüz yetmiş lira. Diğer satışlarımızda
Abi bunlar nerenin malı? İmecin mi?
geçerlidir.
Afyon'un mu? Buzağlar az zayıf gibi, oğlak gibi gördüm de. Gıcık mal. Başka getirdin mi? Üçünü mü getirdin? Bunlara ne dedin?
Yedi diyelim.
İkisine yedi. Satabildin mi? Yok. Üçü geldi. Sen Afyon'dan mı getirdin bunu da? Ha ben de ta Afyon'dan buraya yol parası değiller la dedim.
Kucaklı kucaklı kucak.
Abi hayırlı işler, kolay gelsin. Dayı, sen karpuz tarlasına bakmamışsın.
Bir şey yok. Üretmeyeceksin kardeşim. Üretmeyeceksin, yiyici olacaksın.
Tamam da sen karpuz tarlasına bakmamışsın.
Üretmeyeceksin. Ben, benim yaşım altmış bir. Ben altmış bir, altmış bir senedir gelen giden bütün hükümetler çiftçinin üzerinden ekonomi düzenliyor. Böyle bu kadar da rezil çiftçi olmaz. Çok rezil. Kabahat çiftçide. Bak kabahat çiftçide, neye çiftçide biliyor musun? Kendinden olan bir vekil yok orada. Bir tane milletvekili yok. Bir çiftçi milletvekili yok orada. Hepsi memur. Veyahut zengin.
Kim getiriyor bunu? Parti başkanları getiriyor. Biz değil. Bir parti başkanları seçiyor.
Tabii parti başkanı.
Biz seçmiyoruz ki.
Lan bir, şimdi adam tarımla uğraşmayan adam tarımcının derdinden nereden bilsin ya? Nereden bilsin? Sana soruyorum ben, bilebilir mi? Mümkün yok. Adam şimdi mesela köyden götünden çıkmış çocuk, okumuş, profesör olmuş, üniversitede simit yediyse o da bozulur. Bu kadar basit. Başbakan etsen o da bozulur.
Dayım öfkeli. Abi görüşürüz. Bozma moralini.
Ya edeceğimiz bir şey yok, üretmeyeceksin ya. Ben gittiğim yerde üretmen diye, ekmen diye. Ne yiyen yesin, nereden getirirlerse getirsinler. Benim de benim çocuğum da var, şehirde duran iki tane evli, ne yerlerse yesinler.
Taş yesinler deyin ya.
Bana ne ya, bıktım gari yeter. Beslemeyeceğim. Bu kadar basit.
Dayım dertli. İbrahim Sıkı. Selamünaleyküm. Murat Koşar. Ercan Yılmaz. Yok yok ben kaçıyorum, siyasete girmeyin. Kaçıyorum. Aa, benim siyaset mi siyaset yapma zamanım değil şimdi. Seçime kalmış şurada altı ay yedi ay. Millet birbirine girmiş. Bizim şu anda adam gibi çekeceğiz. Piyasayı neyse canlı tutacağız, göstereceğiz. Pek yorum yapmayacağız. Etliye sütlüye karışmayacağız. Yoksa biz taş vuruyoruz ya. Bu sefer <laughs> vallahi bize taş değil odunla girerler. Odunla hiç acımazlar hem. Anan mı doğurdu demezler, et ederler bizi. Onun için seçime kadar hiç kimseye çatmayacağız. Seyredeceğiz. Zaten kapattırıyorlar yayınları. Bir de onlarla uğraşmayalım şimdi. Selamünaleyküm arkadaşlar. Doğru değil mi canım? Yerde yuları boynumuza geçirmenin anlamı var mı? Benim bağırdığım kadar, benim çağırdığım kadar, duyurmaya çalıştığım kadar muhalefetin vekilleri piyasaya inmiş olsaydı zaten duyulmama imkanı yoktu. Onların yapacağı işi bize yaptırıyorsunuz. Yani akıllı deliye söyledir hesabı. Akıllı deliye söyle diyor. Yok yok Nail abi. Öyle gördüğü, göründüğü gibi değil. Kadir Ağa'la benim gibi bilinçsiz çiftçiler silinecek arkadaş. Kadir Ağa'la benim gibi çiftçilik yapmasını bilinmeyenler bir çekilecek oturacak. Bir çekilecek dört dönüm yerden yirmi çuval patates alıyorsa, dayım da otuz dönüm karpuzdan zarar ediyorsa çiftçiliği bırakacak. Yapan bilen bilinçli birisi yapacak. İşin profesyoneli yapacak. Öyle geldim köşeyi dönüveren otuz dönüm karpuzu eken memurun, amirin patates ekiviren yirmi dönüm otuz dönüm köşeyi dönüveren işi değil bu. İşini takip eden para kazanacak.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi. Ne var yok, ne yapıyorsun?
Dermont eskimiş, yenisini alalım Ali'den.
Abi Derman çok güzelmiş. Harbiden güzel dikmiş adam.
Ali'den.
Harbi süper dikmiş maşallah.
Ciddi mi deyin?
Ciddi demek mi var ya?
Zam yapmış ama.
Zam olacak tabii, zamsız biz yaşayamayız.
beş yüz lira daha zam koymuş montlara.
Zamsız yaşayamayız. O bizim o bizim ilacımız.
O hastalık, bağımlılık.
İlacımız. Patlatsa da fayda etmiyor artık yani.
Ali izleyin değil mi? Bak adam reklamını yapıyor. Dermont on numara diyor.
Süper dikmiş. Bay bay.
Görüşürüz. Görüşürüz. Selamünaleyküm. Ağlar. Küçük baş sıkıntıda, üstüne basa basa diyorum. Küçük baş, küçük baş, küçük baş. Küçük baş çok büyük sıkıntıda. Büyük başçı benim gibi kıvır gene çıkar işin içinden. Ha, samimiyetimle diyorum, büyük baş hala para kazanıyor. yüz yirmi lira etin kilosu diye bağırıyorlar, çağırıyorlar da. Hayır abi, yüz liraya, yüz beş liraya kesilse büyük baş para kazanıyor. yüz yirmi diye bağırmanın anlamı yok. yüz beş liraya büyük baş kesilse kazanıyor. Bunu abartıp da e, kendimizi zora sokuyoruz. yüz yirmi liraya bıçak yapacağız diye greve başlarsak bizi terbiye ederler. İthalla bizi seçim önü dinlemezler, terbiye ederler. Terbiye ettirmeye gerek yok. Kendimizi yüz beş lira bıçak iyidir. Büyük başta.